Sevgili arkadaşlar, klasik sadece kendin ol tavsiyesini hepimiz duymuşuzdur. Ama tamamen ne anlama geldiğini bilmek zor olabilir. Birincisi, sağlam olmaya çalışın. Ama sadece kendine güvenen biri değil. Sağlam, erkeksi bir adam olmaya çalışın. Güçlü ve erkeksi bir özgüven duygusuna sahip olduğunuzda daha kendinden emin görünmenizi sağlayabilir. 2. İyi bir mizah anlayışı geliştirin ve bunu kendi yararınıza kullanın. Daha fazla kadını çekmek ister misiniz? O zaman mizah anlayışınızı geliştirmelisiniz. Kadınlar kendilerini güldürebilen erkekleri severler. Palyaço özelliklerine sahip erkeklerden bahsetmiyoruz burada. Mizah buzları kırmanıza ve herkesi iyi hissettirmenize yardımcı olur. Bir de bunun artısı var. İyi bir espri anlayışına sahip erkek kendine güvenen bir erkek olarak görülür. Birçok kadın için açık fikirli, kendine güvenli biri olmak pozitif özelliklerdir. Peki iyi mizah anlayışını nasıl geliştirebilirsiniz? Başkalarının komik bulduğu şeylere kulak verin ve konuşmalarda mizahı kullanma alıştırması yapın. Komik filmler ve komedyenler izlemek için de zaman ayırmalısınız arkadaşlar. Yapabiliyorsanız birkaç yeni şaka, komik anekdotlar öğrenin. Ayrıca dünyada olup bitenlerden haberdar olmalısınız. Bu kafanızı bol bol konuşma malzemesiyle doldurmanın harika bir yoludur. Nihayetinde onu güldürebilirsiniz. Çekicilik konusunda çok daha iyi bir şansınız olur. Mizah konusuna özellikle çalışmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu başarıya giden yolda en iyi malzemedir. 3 numara, şık giyin, görünüşünle gurur duy. İyi giyindiğinizde kendinize güvenen, başarılı biri olduğunuz mesajını gönderirsiniz. Kadınlar iyi giyinmek ve bakımını yapmak için zaman ayıran erkekleri takdir ederler. Düşünceli olduğunu ve kendini başkalarına sunma biçimini önemsediğini gösterir. Vücudunuza iyi oturan kaliteli kıyafetler seçmek için zamanınızı ayırırsanız çok daha çekici görüneceksiniz. Geçenlerde bir arkadaş bununla ilgili bir yorum gönderdi. Para var mı ki kıyafetimiz olsun? Eski kıyafetleriniz zamanında durumunuz iyiyken aldığınız kıyafetleri değiştirebilir, üzerinde değişiklikler yapabilir. Kendi vücudunuza uyacak şekilde bunları ayarlayabilirsiniz. İnsanlar böyle yapıyor artık. İnsanlar yeni kıyafetler almıyor artık arkadaşlar. Eski kıyafetlerini değiştiriyorlar veya üzerinde birkaç oynama yapıyorlar, aksesuar ilave ediyorlar. Siz de eski kıyafetlerinizde böyle yenilikler yapabilirsiniz. Açıkçası büyük servetler harcamanıza gerek yok. Genellikle gardırobunuzda bulunması gerekenler: koyu renk, şık bir blazer, şık bir gömlek, üzerinize tam oturan bir pantolon, blue jean, bunun gibi bazı zamansız veya klasik parçalara yatırım yapın. Bunlar asla modası geçmeyen, tarzı hiç bozulmayan kıyafetler. Bazı kişisel dokunuşlar ekleyebilirsiniz. Bir cep mendili, şık bir saat, bir kemer, bu sizin kalabalıktan sıyrılmanıza yardımcı olacaktır. Ek olarak şunu söyleyebilirim ki iyi kıyafet giydiğinizde kendinize güveniniz de otomatik olarak artar. Kıyafetiniz iyi olduğunda görünüşünüzle daha fazla gurur duyarsınız. Bu da kadınlarla olan etkileşimlerinize yansıyacak. İyi bir izlenim bırakmak söz konusu olduğunda iyi giyinmek denklemin ana parçasıdır arkadaşlar. 4 numara, düzenli egzersiz yapın ve fiziksel sağlığınıza önem verin. Düzenli egzersiz yapmak vücudunuza özen ve kendinize saygı duyduğunuzu gösterir. Düzenli olarak egzersiz yapmak sadece sizi kadınlar için çekici yapmakla kalmaz. Aynı zamanda kendinize olan özgüveninizi artırmanıza yardımcı olur. Kadınlar düzenli egzersiz yapan erkekleri daha çekici buluyorlar ve daha çok takdir ediyorlar. Egzersiz yaptığınızda ruh halinizi iyileştirebilen, daha olumlu düşünmenize sebep olan endorfinleri serbest bırakır. Kendinizi iyi hissettiğinizde bu dışarıdan belli olur. Ve bu da potansiyel sevgililer üzerinde iyi bir izlenim bırakır. Egzersiz yapmak vücudunuzu şekillendirmeye, aynı zamanda da kas yapmanıza yardımcı olur. Yine geçenlerde bir arkadaş spor salonuna gidecek para mı var diye sormuştu. Ben de ona şöyle bir cevap <laughs> vermiştim. Bir arkadaşın kendi kendine yaptığı bazı <laughs> spor aletlerinden bahsetmiştim. Bunun için spor salonlarına milyonlar yatırmanıza gerek yok arkadaşlar. Kendiniz spor aletlerini evinizde oluşturabilirsiniz. Egzersiz yapmak potansiyel olarak özel biriyle tanışmak için harika bir yoldur. Aynı zamanda yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Bir beden eğitimi kursuna veya bir spor takımına katılmayı deneyin arkadaşlar. Kiminle karşılaşacağınızı asla bilemezsiniz. 5. Başkalarına karşı her zaman nazik ve cömert olun. İnsanlara karşı nazik ve cömert olmak kendinizi kadınlar için daha çekici hale getirmenin harika bir yoludur. Cömertlik şefkatinizi ve sahip olduklarınızı başkalarıyla paylaşmaya istekli olduğunuzu gösterir. Bu da kadınlara sizin verici, aynı zamanda ilgili biri olduğunuz sinyalini gönderecektir. Tabii burada sizin verici biri olduğunuzu düşünecek kadınlar deyince hemen aklınıza para geliyordur arkadaşlar. Tahmin edebiliyorum. <laughs> Ama bununla ilgili birçok şey anlattık. Defalarca aynı şeyi yazıyorsunuz. Tamam, para önemlidir ama sizin zengin bir erkek olmanızı istedikleri anlamına gelmez. Kendi paranızı kazanın. Birlikte ortak bir şeyler yapabilirsiniz. Bizim toplumumuzda erkekler hesabı öder, kadınlara ödetmez diyorlar. Başka yere bakıyorum. Başka yerde başka şeyler yazıyor. Ortak ödeyelim, eşit olabileceğimizi söylüyorlarsa onlar da hesapları ödesinler diyen erkekler var. Bu konuyu kendi aranızda halletmelisiniz. Tabii ki bir yere gidiyorsanız sürekli hesabı ödeyen siz olmamalısınız. Kız arkadaşınız eğer kazanıyorsa birazını da ona yükleyebilirsiniz. Bazı erkekler bunu bir Gurur meselesi yapıyor. Hep kendileri ödemek istiyor. Daha sonrasında da <laughs> yazıyorlar, hesap ödemekten bıktım. Bu illaki bir yerlere gidip hesaplar ödemek olmamalı. Birlikte çayır, çimen, doğa, bunları da paylaşabilirsiniz. Her şey bir kafeye gitmek, bir restoranta gitmek değildir arkadaşlar. Peki nezaketli olursanız karşı tarafta nasıl bir duygu uyandırırsınız? Bu sizin düşünceli olduğunuzu ve başkalarını kendinizin önüne koymaya istekli olduğunuzu gösterecektir. Nazik ve cömert bir erkek ilk etapta iyi bir izlenim bırakır. Kadınlar böyle erkekleri kaliteli görüyorlar arkadaşlar. Ayrıca nezaket her erkekte bulunmayan özelliklerden. Evet, 6 numaraya gelecek olursak iyi bir dinleyici olmaya gayret göstermelisiniz. Kadınlar kendilerini aktif olarak dinleyen ve duyulduğunu hissettiren erkeklere ilgi duyarlar. Ve genellikle flört zamanlarında erkekler cinsel anlamda hipnoz altındayken kadınları pek dinlemezler. Bir kadını dinlediğinizde onun söyleyeceklerini önemsediğinizi gösterir. Sohbete değer verdiğinizi gösterir. Bu kadınlar için çok önemli. İyi bir dinleyici olduğunuzda bu sizin düşünceli ve sabırlı olduğunuzu gösterir. Bu da kadınların aradığı nitelikler. İyi bir dinleyici olduğunuzu göstermek için konuya odaklanın ve göz teması kurun. Kendi görüşlerinizi sık sık ilave etmek için konuşmayı bölmemeye çalışın. Soru sormaya istekli olun. Onunla empati kurun ve dinlediğini bilmesini sağlayın. İyi dinlemek ilişkinizde güven ve saygı inşa etmeye yardımcı olur. Kadınlar güvenebilecekleri ve yanlarında olabilecekleri, kendilerini de asla yargılamayacak bir erkek isterler. İyi bir dinleyici olmak ve sözlerini ciddiye almak bu güveni oluşturmaya yardımcı olacaktır. 7. İnisiyatif al ve kararlı ol. Kadınlar dürtmeye gerek duymayan, <laughs> kendi kendine hareket eden, işleri kolayca halledebilecek pratik zekaya sahip erkeklerden çok hoşlanırlar. Örneğin çekici bir kadın bulduğunuzda onunla konuşun, tereddüt etmeyin, kararlı olun arkadaşlar. Ona maceracı olduğunu ve meydan okumaya hazır olduğunu göster. Bu özgüveninizi göstermeye yardımcı olur. Bu yalnızca harekete geçme yeteneğine sahip olduğunuzu değil, aynı zamanda da karar verme yeteneğiniz olduğunu gösterir. Kararlılık, dürüst olduğunuzu ve aynı zamanda da ne istediğinizi bildiğinizi gösterir. Eğer bir taahhütte bulunursanız arkasında durun. Asla geri adım atmayın. Kadınlar dürüstlüğü takdir ederler. Nerede durduğunu, ne istediğini ve onu nasıl elde edebileceğini bilen erkekleri takdir ederler. Ona zor durumlarda kararlı davranabileceğinizi gösterin. Ona zor durumlarda kararlı davranabileceğinizi gösterirseniz kendini güvende hissedecektir. Yolunuza çıkabilecek herhangi bir durumla da kolayca başa çıkabileceğinizi gösterir. Bu yüzden İnisiyatif alın ve kararlı olun arkadaşlar. Bu seni kesinlikle daha çekici kılacak ve kadınlar buna bayılacak. 8. Mali açıdan güvende olun ve istikrarlı bir işiniz olsun. Elbette <laughs> hepinizin bildiği gibi finansal güvenliğiniz olduğunda kadınlar <laughs> çok rahatlar. Çünkü kadınlara güvenlik ve istikrar duygusu verir arkadaşlar. Bunu yadsıyamayız. Parayı nasıl yöneteceğinizi ve doğru durumlarda nasıl kullanabileceğinizi bilmek çok önemli. Para konusunda anlayışlı, sağlam yatırımlar yapabilen, iyi finansal kararlar verebilen bir erkek takdir edilir. Kadınlar şunu bilmek istiyorlar. Gerekirse bir aileyi geçindirebilecek misiniz? Tüm parayı bir hevesle çarçur etmeyeceğinizi bilmek istiyorlar. Kısacası finansal güvenlik kendinizin geçimini sağlayabileceğinizi, anlayışlı ve sorumlu olduğunuzu ve bir aileye bakabileceğinizi gösterir. Belki burada kadınlar sadece bir vesile arkadaşlar. Bu durum aynı zamanda kendinizi gelecekte başarıya hazırlamak için harika bir yol. 9 numara, hayata olumlu bak. Hayata olumlu bir bakış açısına sahip olduğunuzda hayatı çok fazla ciddiye almadığınızı gösterir. Kendinize güvendiğinizi ve hatta kendinizi de çok fazla ciddiye almadığınızı gösterir. Yani istisnalar kaideyi bozmaz ama kadınların en çok sevdiği şeylerden biri pozitifliktir. İyi bir mizah, memnuniyet. Çünkü bu sizin iyi bir benlik algısına sahip olduğunuzu gösterir. Hayata karşı olumlu bir bakış açısına sahip olduğunuzda zorluklarla çok daha kolay başa çıkarsınız. Zorluklarla sakin ve kendinden emin bir şekilde başa çıkabilen bir erkek dirençlidir. Hayatın sizi üzmesine izin vermediğinizi gösterdiğinizde bu kadınlara çekici gelir. O yüzden hayata karşı derin bir nefes almayı unutmayın arkadaşlar. Hayata pozitif bakan bir erkek kadınların gözünde daha çekicidir. Sürekli şikayetçi olan, mızmızlanan, kötümser bir erkek kadınların asla ilgi duymayacağı bir erkektir. Nasıl erkekler dramadan hoşlanmıyorsa ve yanında hep şen şakrak kadınlar istiyorsa, kadınlar da şen şakrak, pozitif, mizah duygusu yüksek, hayata olumlu bakan, memnuniyet duygusu yüksek erkekleri istiyorlar arkadaşlar. İyi anların kıymetini bilin. Kötüye takılıp kalmayın. Bardağın dolu tarafını görmeye özen gösterin. Sizi mutlu eden şeylere odaklanın. Kadınları kendinize çekeceğinizden emin olun. Bunu başaramam demeyin. 10. Bir konuda tutkunuz olsun. Hayallerinizin peşinden gidin. Bir şey hakkında tutkulu olduğunuzda bu sizi kadınlar için daha çekici yapacaktır. Çünkü ona azimli olduğunuzu ve hayatta bir amacınız olduğunu gösterir. Kadınlar bir konuda tutkulu olan erkeklerden etkilenir. Çünkü bu sizin hırslı olduğunuzu ve hedeflerinize doğru çalışmaya odaklandığınızı gösterir. Ayrıca geleceğe olumlu baktığınızı ve tutkulu olduğunuz şeyleri başarmaya kararlı olduğunuzu gösterir. Kadınlar hayalleri gerçekleştirmenin zor olduğunu bilirler. Ve bu hedeflere ulaşma konusunda sürekli ilerlemeler kaydeden biriyseniz bu onların gözünde sizi daha çekici yapacaktır. Aynı zamanda bağımsız olduğunuzun ve kendi başınızın çaresine bakabileceğinizin işaretlerinden biridir ve bu kadınlara oldukça çekici gelir. Son olarak hayallerinizi gerçekleştirmek için çok çalışmaya kararlı ve istekli olduğunuzu gösterir. Hepinize teşekkürler ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. 11. Duygusal olarak olgun ve istikrarlı olun. Kadınlar ilişkinin gelişmesi için güvenli ve besleyici bir ortam yaratabilen, duygusal olarak olgun ve istikrarlı bir sevgiliye ya da eşe değer verir. Bu sizin zor durumlarla başa çıkabilecek bir erkek olduğunuzu gösterir. Anlaşmazlıkları sakince, olgunlukla halledebilecek bir erkek olduğunuzu gösterir. Duygusal olgunluğa erişmiş bir erkek ilişkide güven ve destek atmosferi oluşturur. Anlaşmazlıkları giderir, sakin ve aklı başında kalır. Bu nedenle düşünceli olun ve duygusal olgunluğunuz üzerinde çalışın. Hem bu sizin gelecekteki başarılarınızın kapısını açacaktır, hem de karşı cinsle çok iyi iletişim kurmanızı sağlayacaktır. 12. Bağımsız olun ve kimsenin sizi onaylamasına güvenmeyin. Özellikle karşı cinste. Sürekli güvenceye ihtiyaç duymak kolay olabilir. Ancak aslında uzun vadede ters tepebilir. Doğrulama arayışı muhtaç veya çaresiz görünebilir ve sizi daha az çekici gösterebilir. Öte yandan özgüvene ve aynı zamanda özdeğer duygusuna sahip olmak sizi kadınların gözünde daha çekici kılacaktır. Başkalarından bağımsız olarak risk almaktan ve karar vermekten korkmayın. Hata yapmanın kesinlikle normal olduğunu anlayın. Motive kalmak için kendi değerleriniz ve kendi hedefleriniz için çaba gösterin. Ayrıca kişisel alanlarınızı geliştirerek ve tutkularınızın peşinde koşarak kendinize odaklanın. Bu daha çekici olmanıza yardımcı olabilir. Çünkü sizin değerinizi tanımlamak için başkalarına ihtiyaç duymayan özlü bir insan olduğunuzu gösterir. Genel olarak onay aramaktan kaçınmak kadınlara çekiciliğinizi artırmak için çok önemlidir. Kendinize inanın. Çabalarınızı gerçekten sizin için önemli olan şeylere adayın. 13. Kendinizi fazla ciddiye almayın. Kendiniz ve hayat hakkında çok fazla ciddi olmak kadınlar için büyük bir sapma olabilir. Bir düşünün, kendinizi çok fazla ciddiye aldığınızda hayatınız bir düdüklü tencereye dönüşür. Her şey için endişelenmeye başlıyorsunuz ve hayatta herkesin yaşadığı neşeyi asla bulamıyor gibisiniz. Kadınlar bunu hissedebilir ve bu sizi çekici yapmaz. Sürekli haklı olma ve ciddiye alınma ihtiyacından kurtulmaya çalışın. Duygularınızı kontrol etmeyi bırakın. Birkaç hata yapsanız bile eğlenmeyi öğrenin. Biraz gülün, keyfinize bakın. Hayatı çok fazla ciddiye almayın arkadaşlar. 14. Kendinize ve başkalarına saygı gösterin. Kendine ve başkalarına saygı duyan insanlar Pozitif değerlere sahiptirler. Durum türlerini nezaket, saygı ve anlayışla idare edebildiğini gösterir. Güvenilir ve sorumlu olabileceğinizi gösteren önemli bir özelliktir. Kendinize saygı duyduğunuzda daha fazla güvene sahip olacaksınız. Daha iyi iletişim becerilerine, kendinize ve başkalarına karşı dürüst olma yeteneğine sahip olacaksınız. Artı insanlar kendisine saygısı olan insanlara harekete geçmeden önce dinleyen, ilgilenen ve düşünmek için zaman ayıranlara yanıt verir. Başkalarına saygı duyarak farklı bakış açılarını dinlemeyi ve onları kabul etmeye istekli olduğunuzu gösterir. Ve aynı zamanda başkalarına değer verdiğinizi ve onları anlamaya da istekli olduğunuzu gösterir. Aynı fikirde olmasanız bile o insanlara saygı göstermeniz çok önemlidir. Kendine ve başkalarına saygı göstermek çekici bir erkek olmanın önemli noktalarından biridir. 15. Güçlü bir özdeğer duygusuna sahip olun. Hiçbir saçmalığa katlanmayın. Kendinden emin, kendine güvenen bir erkek, her şeye evet diyen bir erkekten daha çekici görünür. Kadınlar sağlıklı bir özdeğer duygusuna sahip olan, sınırlarına saygı duyan bir erkekten etkilenirler. Kendine saygı duyduğunu gösterirsen kötü şeylere katlanmak zorunda kalmazsın. En azından bir ilişkide neyi kabul edip etmeyeceğinizi bilmek çok önemli. Bunu da potansiyel partnerinize iletmek sağlıklı bir özdeğer ve saygı duygunuz olduğunu gösterir. Bu nedenle kendinizi savunmaktan ve karşı taraftan saygı talep etmekten korkmayın arkadaşlar. Bu karşı cinse daha çekici gelecektir. 16. Beden dilinizi iyi kullanın. Vücut dili kadınları cezbetmede çok önemli rol oynuyor. Biliyorsunuz artık <laughs> beden dillerini size sürekli anlatıyorum. Neden? Kadınlar doğal olarak vücut diline daha kolay uyum sağlıyor çünkü. Bir kadın bir odaya girdiğinde oradaki havayı tamamen koklayabilir. O yüzden bir kişi hakkında ilk izlenim oluştururken vücudun duruş şekli, göz teması, yüz ifadeleri ve diğer fiziksel ipuçları gibi ince ipuçlarına çok dikkat ederler. Kendi vücut dilinizin farkında olun ve gerekirse bunun üzerinde çalışabilirsiniz. Örneğin iyi bir duruşa sahip olmak, başınızı yukarıda tutmak, kendinden emin olduğunu gösterecek. Göz teması kurmak ve gülümsemek, bu seni sevimli ve cana yakın yapacaktır. Hareketlerinize dikkat etmek ve gereksiz yere kıpırdanmaktan kaçınmak, rahat ve kontrollü olduğunuzu gösterecektir. Bunlar belki çok küçük şeyler gibi görünebilir ama dediğim gibi kadınlar ilk önce genel bir havayı koklarlar. O yüzden beden dili hayati bir önem taşır. Bu yüzden başınızı dik tutun, Vücut dilinizin de farkında olun. Neyi veya kimi çekebileceğinizi asla bilemezsiniz. 17 numara. Bir beyefendi gibi olun ve görgü kurallarını uygulayın. Bir beyefendi kadınlara inanılmaz derecede çekici gelebilecek özelliklere sahiptir. Saygı, dürüstlük ve nezaket niteliklerini taşır. Centilmen olmak sadece söylediklerinle değil, aynı zamanda nasıl davrandığınla ilgilidir. Düşünmeden konuşmamakla ilgili. Kadınlar ne zaman sessiz kalacağını ve ne zaman inisiyatif alabileceğini bilen erkekleri fark eder. Bu kesinlikle kalabalığın arasından sıyrılmanıza yardımcı olabilecek çekici bir özelliktir. Çünkü bu özellikler herkeste bulunmaz arkadaşlar. Bu yüzden kadınların çekici bulduğu bir beyefendi olmak istiyorsanız kendinizi geliştirin arkadaşlar. Tavırlarınızı ve iletişim becerilerinizi geliştirmeye çalışın. Böylece doğru kişiyi çekeceğinizden emin olabilirsiniz. Burada bir uyarıda bulunmak istiyorum. Centilmen olmak demek fazla kibar olmak değil. Bu sınırı çok iyi ayarlamalısınız. Çok ince bir çizgi olduğunu da unutmamalısınız. Kadınlar saygı görmek ve takdir edilmek isterler. Siz istemez misiniz? Bütün insanlar saygı görmek ve takdir edilmek istiyor. Bunun için empati kurmalısınız. Karşınızdaki insan ne istiyor? Siz ne istiyorsunuz? Bunu bilmeden ilişkileri rahatça geliştiremezsiniz arkadaşlar. Şimdi ince bir çizgi var dedik. Kadınlar saygı görmek ve takdir edilmek ister dedik. Fazla cömert ve kibar olduğunuzda bakın başınıza ne geliyor? Oldukça çaresiz ve özgüvensiz bir erkek olarak görülürsünüz. Dengeyi korumalısınız. Kendinize ait sınırlarınızı karşı tarafa göstermelisiniz. Dengeyi korumak ve kendi sınırlarınız olduğunu göstermek çok önemlidir. Bunları unutmayın sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.